Enflasyon düşseydi ürünler de en azından düşerdi, açlık sınırı da biraz daha gerilerdi.
Bu enflasyona, bu duruma göre bu maaşlar yine azdır.
İyi olur diyor ama bu şekilde zor.
Yani bu durumlar hiç iyiye gitmiyor. Yani artık e, şu seçime biri çıkması lazım, yani dur demesi lazım, yani bu böyle olmuyor yani.
Enflasyon rakamlarının açıklamasıyla beraber memur ve emekli memur maaşları belli oldu. Buna göre en düşük memur maaşı dokuz bin T L olurken emekli memur maaşı ise altı bin T L oldu.
Zaten enflasyon yüzde doksan. Bu adamın verdiği belli. Bu enflasyon yarın yüzde yüz aşacak. Fark eden bir şey yok.
Dünyanın her yerinde aynısıdır. Türkiye yalnız değil. Her tarafı enflasyon yüksektir. Al- Almanya'da daha fazladır bizden. Bugün adam mesela kırk elli milyar maaş alıyor. on beşinden sonra para yok. E biz de mesela beş altı, dört beş milyar arıyoruz. Ay başı idare ediyor bize. Ama biraz sabretmemiz lazım. Sabrettiğime muradına erersin. Her şey sabredeceksin.
Memur maaşından ziyade e, diğer şeylerin fiyatı düşmeli bence artık. Yani bir şeyler artık e, yoluna girmeli. Çünkü artık eski Türkiye değil.
Et ürünlerine, yağ ürünlerine, yani her şeye zam geldi yani. Ondan dolayı yani biraz daha yükseltseler de daha güzel olurdu. Çünkü yani inan ki şu anda açlık sınırı bile yani yedi bine dayanmış durumda. Yani açıklanan asgari ücret beş bin beş yüz olduğu için yani kimse yetmez yani bu.
Asgari ücret etmiş beş buçuk milyar yaptı. Yüzde yirmi dokuz zam yaptı. Yüzde yirmi dokuz zam yaptı. Yarın ekmek üç milyonsa dört buçuk olacak. beş olacak. Mazot yirmi beşten düşmüyor. Enflasyon düşmedikçe zam oranının ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok.
Ben gurbetten geliyorum, yani yetmiyor bana yani. Ailem bir tarafta, çocuklarım bir tarafta. Yetişemiyorum yani. Böyle şöyle böyle koşturuyorum ama yetiştiremiyorum.
Ya şimdi bu şartlara göre yani gerçekten az yani. Bu devletin yani bu rakamı vermesi gerçekten az yani yeterli gelmiyor. Yani eşyaların aşırı derecede pahalı olması artı yani bir standart bir şeyde rakamda durmaması gerçekten de insanları çok etkiliyor. Bir çocuklu bir aile farklı, beş çocuklu bir aile. Bunu üç tane çocuk yapın dedi. Bazı insanların beş çocuğu var. Yani gerçekten de yani ben onlara söylüyorum. Yani bir, bir çocuğun şu anda bir maması ne kadar, bir çocuk bezi ne kadar. Yani bunları sadece çocuk beziyle mamaya vursan bir asgari ücretini geçiyor.
Yani sıkıntıyı çeken bilir. Çekmeyen bilmez. Ben yetkililere sesleneyim. Herkes elini taşın altına koysun. Yoksa bu sıkıntı çözülmez. Herkes de birbirine iyi olursa sıkıntılar azalır.